Merhabalar efendim. En kıymetli ibadet nedir? İstanbul evliyalarından Nurullah Efendi'ye sevdikleri bir gün en kıymetli ibadetin ne olduğunu sordular. Bu zat buyurdu ki, zamana ve şartlara göre değişir en kıymetli ibadet. Şimdi bu zamanda en kıymetli ibadet hangisidir efendim dediler. En kıymetli ibadet zamana ve şartlara göre değiştiğine göre şu zamanda imanın ve ibadetlerin zayıfladığı, din düşmanlarının çoğaldığı ve İslam'ın hükümlerinin küçümsendiği bir devirde İslamiyet'i yaşamak ve İslam'a uygun bir hayat sürmek büyük bir kıymet arz eder. Gençlikte şehvet ve nefsin arzularına karşı mücadele ederek yapılan ibadet diğer dönemlerde yapılandan çok üstün ve sevabı da çok büyüktür. Çünkü bu dönemde ibadet etmek nefis ve şeytanın vesveselerine karşı direnmeyi gerektirir. Din bilgilerini öğrenmek ve öğretmek özellikle bid'atlerin yayıldığı, cehaletin arttığı bir dönemde en önemli ve sevabı büyük ibadetlerden biridir. İslamiyet'i yaymak ve doğru bilgileri aktarmak ahiret saadetinin, mutluluğunun anahtarıdır. Günümüzde dinsizlik, dini alaya alma gibi durumların arttığı bir ortam var. Doğru bir şekilde yapılan az bir ibadetin dahi sevabı Allahu Teala tarafından kat kat arttırılmaktadır. Bu zamanın fitnelerine karşı yani yapılan ibadetin kıymetini göstermektedir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, birbirinize Müslümanlığı öğretiniz. Emri marufu bırakır iseniz Allahu Teala en kötünüzü başınıza musallat eder ve dualarınızı da kabul etmez. Ve buyurdu ki, bütün ibadetlere verilen sevap Allah yolunda gazaya verilen sevaba göre deniz yanında bir damla su gibidir. Gazanın sevabı da emri maruf ve nehyanül münker sevabı yanında denize göre bir damla sudur buyurdu efendim. Vesselam vel ikram.